Uğruna canımı koydum güzel, senin için değmez imiş vefasız. Sevdasına saygı duydum güzel, senin için değmez imiş vefasız. Senin için değmez imiş vefasız. Sevdasına saygı duydum güzel, senin için değmez imiş vefasız. Senin için değmez imiş vefasız. Nasıl da inandım tatlı diline, bülbül kondurmazdım gonca gülüne. Ömrümü harcadım senin yoluna, senin için değmez imiş vefasız. Senin için değmez imiş vefasız. Ömrümü harcadım senin yoluna, senin için değmez imiş vefasız. Senin için değmez imiş vefasız.
Aşk ile sevdayı sende tatmıştım. Sevmek neydi ki sana tapmıştım. Gönül yaylasında bir köşk yapmıştım. Senin için değmez imiş vefasız. Senin için değmez imiş vefasız. Gönül yaylasında bir köşk yapmıştım. Senin için değmez imiş vefasız. Senin için değmez imiş vefasız. Çınarım o günler ne çabuk bitti. Bülbülün yerinde baykuşlar öttü. Ne gittiyse benim ömrümden gitti. Senin için değmez imiş vefasız. Senin için değmez imiş vefasız. Ne gittiyse benim ömürden gitti. Senin için değmez imiş vefasız. Senin için değmez imiş vefasız.
Çektiğim sevdayı kolay mı sandın? Vurdu öldürmedi bir ela gözlü. Yalanlı dolanlı sözlere kandı. Vurdu öldürmedi bir ela gözlü. Vurdu öldürmedi bir ela gözlü. Yalanlı dolanlı sözlere kandı. Vurdu öldürmedi bir ela gözlü. Vurdu öldürmedi bir ela gözlü.
Bir zalim ok vurdu, sinem kanıyor. Aşka düştüm, ciğerlerim yanıyor. Beni böyle gören Mecnun sanıyor. Vurdu öldürmedi bir ela gözlü. Vurdu öldürmedi bir ela gözlü. Beni böyle gören Mecnun sanıyor. Vurdu öldürmedi bir ela gözlü. Vurdu öldürmedi bir ela gözlü. Karşıki yaylanın dumanı karı, ben bana dost ettim ah ile zarı. Neyleyim neyleyim vefasız yarı. Vurdu öldürmedi bir ela gözlü. Vurdu öldürmedi bir ela gözlü. Neyleyim neyleyim vefasız yarı. Vurdu öldürmedi bir ela gözlü.
Vurdu öldürmedi bir ela gözlüm.
Evet, bu söylediğimiz iki türkü de Selahattin İşmen. Yine Duvallı'ya gitsin. Selam var sizlere de İşmen ve misafiri var.
Ben de buradan selamımı iletiyorum Selahattin abiye.
Hasan Bey'e de armağan olsun bu güzel türkü. Bir de Bodrum'a Ömer Erdoğan ve Bekir Erdoğan'a göndermiş olalım.
Evet, mesajlarımız var Mehmet abi.
Eyvallah. Eyvallah. Hızlı hızlı oku Ali.
Evet, mesajlarımız var. Ben Sivas Yıldızeli Doğanlı Köyü'nden Ömer Aslan Doğan'dan sıradaki bir eseri köyüne gelsin demiş.
Ömer Doğan amcam olur. Buradan selamlarımı iletiyorum.
Saygıdeğer hocalarım, ellerinizden öperim. Değerli konuğunuzlarına başarılar dilerim demiş. Ebru İlhan Hanım demiş. Merhaba Çınar kardeşler.
Eyvallah.
Yalancıdan Yar Olur Mu türküsünü sizden rica ediyorum. Başarınızın devamını dilerim. Alanya Beyreleli köyünden Server Samlı göndermiş.
Evet, buyurun. Eyvallah.
Yine iyi yayınlar. Üç Çınarlar. Ben Yakupoğlan köyünden Mustafa Temez. Sıradaki türküyü gurbetteki oğullarımıza ve yeğenlerimize, tüm Yakupoğullarına gelsin. Hayırlı akşamlar demiş.
Ali aşağı doğru
Orayı okumuştum hani.
Ya onlar okunan
Evet.
şöyle yapacaksın ya.
mesajlardı. Evet, benim dikkatimi çekti.
Ha.
17'den yukarı okuyacaktın.
Ben aşağı doğru okuyorum.
<laughs> Evet, evet.
Ha, yukarı doğru olacak. Anladım ben. Anladım. Özür diliyorum.
Estağfurullah. Buyur.
Merhaba. Alanya'dan Onur Eren. Bu arada Onur Eren benim oğlum.
Eyvallah.
Size ve konuklarınıza programımıza iyi programlar diliyorum demiş.
Selam olsun Onur'un da gözlerinden öpüyoruz.
Evet.
Yine iyi akşamlar Çınar kardeşler. Size Toroslar'dan selam yollamış. Yine Yeşerdim Fındık Dalları Kemal Sam'la.
Okudum onu Kemal'e.
Evet, TV Aziz Dursun sıradaki türkü istiyor. Aziz Dursun'a armağan ediyor. Merhaba, ben Kayseri'den Ali Şahin. Öncelikle programınızda başarılar dilerim. Sizlerden Kara Gözlüm Yıllar Önce Neredeydin eserini istemiş.
Ha, okuduk onu.
Kayseri'den anlatmış.
Evet.
Selam, ben Amasya Gümüşlü Köyü'nden, Köseler Köyü'nden Berkay Turan. Sıradaki türküyü tüm köselere gelsin demiş. Hayırlı yayınlar dilemiş. Merhaba, ben Alanya'dan Ali'nin babasıyım. Bu da benim babam. Sağ olsun.
Evet.
Selam olsun onda.
Hayırlı yayınlar dilemiş. Allah razı olsun.
Eyvallah. Sağ olsun.
Yine TV iyi yayınlar. Öncelikle Çınar kardeşlerinize merhaba. Sizden odalarda biter genge misali rica ediyorum. Tüm fenerlere <laughs> gelsin demiş. Eşi Meri'ye gelsin. İyi yayınlar Ali Altınsoy Reis demiş.
Eyvallah. Eyvallah.
Yine iyi akşamlar Çınar kardeşler. Aslan Doğan Köyü'nden Sivaslıymış türküsünü tüm
Aslan
Aslan doğmuş köyünden.
Onu hocam okuyacak
Doğanlı köyüne armağan ediyorum demişler. Yine iyi akşamlar Üç Çınar. Ben İstanbul Maltepe'den Soner Doğan Aslan Doğan'dan sıradaki evet, türkü Turgay Kaparlar'a gelsin saygılarımla demiş.
Buradan Soner Doğan'a da tekrardan selamlarımızı yolluyoruz.
Üç Çınarlara selam olsun. Ben Alanya'dan Mustafa Tuncer. Öncelikle programınızı severek izliyorum. Sizi çok seviyorum. Ali abiden Kara Çadır Düzdedir eserini istiyorum demiş. Selam Üç Çınarlar. Bismil'den Şaban Onur bir mahpus parçasını Diyarbakır D tipi cezaevinde yatan tüm mahkumlara armağan etmiş, istemiş.
Eyvallah, geçmiş olsun herkese.
Evet. İyi akşamlar Çınar abilerim. Saygılarla ellerinizden öpüyorum. Genç konuklara da selam. Herhangi bir fark etmez. Bir türkü ricam olacak. Londra'dan selam. İyi geçer demiş. Yine bir arkadaşımız, ben Yusuf Üç Çınarlar, anam beni burada değil köyde doğurdu eserini rica etmiş. Yine bir dostumuz, iyi akşamlar, ben Hadım Beylili köyünden Osman Gurak, Kime Kinettin türküsünü istemişler.
Eyvallah.
Yine selam Çınarlar, ben Ali Cek Gültekin Abidin Çınar'dan bir deyiş istiyorum demiş. Biraz kelimeleri yanlış yazdığı için böyle aksamalar oluyor, özür. İyi akşamlar, ben Sivas Yıldızeli Doğan Köyü'nden Hasan Doğan. Aslan Doğan'dan adına bir çizik çektim türküsünü tüm Doğan ailesine ve Doğanlı köyüne armağan ediyorum demiş.
Ben Hasan Doğan'a da sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz.
Evet. Selam, ben Doğanlı köyünden Duran Acar, sıradaki tüm CHP ailesine gelsin eser demiş. İyi yayınlar, saygılar sunuyorum demiş. Aslan Doğan'a başarılar dilemiş.
Duran Acar eniştem olur. Biz de selamlarımızı gönderiyoruz.
Selam olsun.
Evet. İyi akşamlar Üç Çınar, ben Maltepe'den Serkan Özcan Uğur kardeşime başarılar devamını diliyorum. Her şey istediği gibi olur inşallah demiş.
Bak Uğur'a da geldi. <laughs> Helal olsun Uğur.
Evet. Evet. <laughs> Evet. İyi akşamlar Çınar kardeşler. Ben Sivas Yıldızeli Doğanlı köyünden Aslan abim Doğan'dan bir selam sal sabah olsun türküsünü tüm Doğanlı köyüne armağan etmesini rica etmiş.
Yani sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet. Hayırlı akşamlar. Sıradaki parçayı Kayseri Sarız ilçesinde bulunan Soyer ailesine gelsin. Mustafa Soyer mesaj yazmış. İyi yayınlar. Ben Alanya'dan Kader Pıral. Ali kardeşimden oğulları Serhat, Duha, biricik eşim Faruk ve tüm Piral ailesine türkü rica edeceğim demiş. İyi yayınlar demiş. İyi yayınlar. Ben Sivas Yıldızeli köyünden Yuvalıçayır köyü muhtarı Hikmet Aytemir sizden Sivas'ın türküsünü rica etmiş. TV 3 Çınarlar programı Barış TV hayırlı akşamlar. Aslan Doğan'dan Sen Sivas seyreti rica etmiş. Ben Hadım Beyleri köyünden Kara Ahmet'in oğlu Süleyman Suraç, Ali Çınar'dan Boncuk Boncuk Gözlerim parça istemiş. Yalnız bunları okumaya devam edersek aşırı şekilde mesajlar var.
Evet, biliyorum.
Özür dileyerek şimdilik biz mesaj
Evet. Ben de,
Ya, Türkiye'ye geçelim.
ara verelim.
evet, evet.
Sizlere bırakalım. Evet.
Hayır.
Ben bir halay türküsü söyleyeyim. Bugün Eren'i gördüm.
Söyle. Tamam.
Beraber söyleriz.
Tamam.
Harmana serdim saman, yari görsem her zaman. Dediler ayrılık var, aman sevdiğim aman. Dediler ayrılık var, aman sevdiğim aman. Bugün ereni gördüm, gülü dereni gördüm. Yari görmedim ama yari göreni gördüm. Bugün ereni gördüm, gülü dereni gördüm. Yari görmedim ama yari göreni gördüm. Harmanı düzde yarim, mendilin bizde yarim. Çıkmaz oldun kapıya, gözlerim sizde yarim. Çıkmaz oldun kapıya, gözlerim sizde yarim. Bugün ereni gördüm, gülü dereni gördüm. Yari görmedim ama yari göreni gördüm. Bugün ereni gördüm, gülü dereni gördüm. Yari görmedim ama yari göreni gördüm. Harmanı göçtü bugün, gedikten açtı bugün. Ne muhanet yarimiz selamsız geçti bugün. Ne muhanet yarimiz selamsız geçti bugün. Bugün ereni gördüm, gülü dereni gördüm. Yari görmedim ama yari göreni gördüm. Bugün ereni gördüm, gülü dereni gördüm. Yari görmedim ama yari göreni gördüm.
Yüreğinize sağlık.
Bugün Eren'i gördüm. Ali Eren.
Yüreğinize sağlık.
Ha,
Hadi.
Değil mi? Vallahi, vallahi çok güzel. Çok güzel vallahi.
Güzel.
mahsus söyledin değil mi Ali? Şey Abidin.
Ama şöyle bir şey var.
Sana özel oldu gibi.
Gerçekten bu programda bir özellik var. Özellikle bizim özümüzü yani o kadar güzel yansıtıyorsunuz ve sizlerden alıyoruz bu özü. Çok teşekkür ediyorum size. İyi ki varsınız.
Eyvallah, sağ olasın Eren'im, sağ olasın.
Gerçekten ömrünüz uzun olsun gerçekten.
Ey Ali'm iyi ki geldin hadi. Hadi.
Vallahi geldik hemen, değil mi? Bir tane ben uzun hava.
Yollar uzak ama iyi ki yorduk buraya seni ha.
Ha, aman.
Güzel oldu.
Size feda olsun abim benim.
Önemli olan gönüllerin yakın olması değil mi?
Tabii, tabii abi, tabii, tabii. Şimdi ben tarzım dışında bir tane türkü okuyacağım.
Allah'ım Allah'ım.
İnşallah.
Buyur, istediğin gibi oku. Türkü olsun da.
Evet, türkü. Kelepçenin azizliğine uğradık bu arada. Evet. Bana bir diyaver zülfün telinde, ne çare ki kader senin elinde. Ben garibim, kimse bilmez halımdan oy. Derdimi sizlere diyeyim dağlar, dağlar oy, Oy, dağlar oy, dağlar oy, dağlar oy. Ben garibim, kimse bilmez halımdan oy. Derdimi sizlere diyeyim dağlar, dağlar oy, dağlar oy, dağlar oy, dağlar oy. Beni dertlere bıraktın, yüreğimi nara yaktın. Sen de mi canından bıktın, benim gibi, benim gibi? Sen de mi canından bıktın, benim gibi, benim gibi? Söyle var mı benim gibi? Beyhanim dertim oldun, açmadan sararıp soldun. Kendine bir yar mı buldun, benim gibi, benim gibi? Kendine bir yar mı buldun, benim gibi, benim gibi? Söyle var mı benim gibi? Benim gibi, benim gibi. Söyle var mı benim gibi? Böyle var mı benim gibi?
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederiz.
Aslan
Reklam gelmeden 5 dakika var reklama.
reklam gelmeden hemen
Hesabını biliyorum ben, hadi.
Biz de bir Sivas'a doğru gidelim. Madem Sivas'ta şimdi okumazsak ayıp kaçar.
Çıkalım kaleye bir akşamüstü, bir akşamüstü. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni. Sanma deli gönlüm, yar sana küstü, yar sana küstü. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, kız ben de seni. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, kız ben de seni. Yıllardır hasretim o gül yüzüne, o gül yüzüne. Ceylan bakışına, yeşil gözüne, yeşil gözüne. Başımı koyup da göğsün üstüne, göğsün üstüne. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, kız ben de seni, yar ben de seni. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, kız ben de seni, yar ben de seni. Bu garip Ferhat'ın kurbanın olsun, kurbanın olsun. Sen Siz bu dünyayı söyle neylesin, söyle neylesin. İste bu canımı yoluna koysun, yoluna koysun. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, kız ben de seni, yar ben de seni. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, kız ben de seni, yar ben de seni.
Allah ağzına sağlık. Ferhat'a da selam olsun buradan.
Evet. Kısa bir aradan sonra
Bu reklamdan önce bir şey daha söyleyeyim. Oradan bir altyazıdan bir
ben de onu söyleyecektim. Hüseyin abinin bir mesajını okudum.
Hüseyin abinin mesajı geçti oradan. Şu ellerin taşı hiç bana değmez. İlla dostun gülü yaralar beni.
Tamam söyleriz.
Abidin'den istiyor. Onu unutmadan şimdi reklamlar değil.
Tamam. Tamam.